Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bu programda her gün pazartesi ve cuma günleri arasında yaratılıştan vahye kadar olan tüm kitapları inceliyoruz. Çalışmamızda Yeni Antlaşma'nın ilk kitabı olan Matta İncili onuncu bölüme ulaştık. Bu çalışma sırasında İncil'inizi getirmenizi ve bizi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı, burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki konuklarımız, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, onuncu bölümün başlığı nedir?
Her şey on iki öğrencinin görevlendirilmesiyle ilgili. Önceki bölümün sonunda Rabbin onlara söylediğini görebiliyoruz. Hasat için Rab'be dua edin ve bence bunu yaptılar. Ve on ikinci bölümde Rabbin seçeceği ve hasadı göndereceği kişiler bunlardı. Ve bu bize her dua ettiğimizde Rabbin, Rabbin işiyle meşgul olan kişiyi gönderdiğini öğretir. Rab, Rabbin işi için dua eden kişiyi seçer. Rabbin gönderdiği kişi budur. Ve bu cesaret vericidir ama aynı zamanda da ciddidir çünkü eğer biri bir şey için dua ederse büyük olasılıkla Rab gücünle git ve İsrail'i kurtar der.
Tamam. Yusuf kardeş, daha önce öğrendik. Mesih vaazını dağda öğretirken otoritesiyle konuşuyordu.
Evet.
Ve şimdi o yetkisini öğrencilerine veriyor. Onları aynı mucizeleri gerçekleştirmek için gönderecek.
Evet.
Aynı zamanda otoritesiyle de gönderecek.
Hı hı.
Mesih'in otoriteye sahip olması ve onu öğrencilerine aktarması hikayesinde ne görüyoruz Yusuf kardeş?
Hı.
Bu hikayede ne var?
Her şeyden önce Matta İncil'i Kral İncil'dir ve kral neyle ilişkilidir? Yetkiyle.
İncil'deki son ayet, gökte ve yerde tüm otorite bana verildi.
Tüm otorite.
Fakat Mesih'in ruhlar, fırtınalar, hastalıklar, insanlar ve ruhlar üzerinde otoriteye sahip olduğunu gözlemleyebiliriz. Matta'ya tek bir kelime söyledi. Bu yüzden her şeyi bıraktı ve onu takip etti. Fakat bu bölümde Mesih'in sadece otoriteye sahip olduğunu görmüyoruz. Aynı zamanda öğrencilerine de aktarıyor.
Evet.
Otoriteye, güce sahip olmak harika bir şey. Ama bunu diğerine geçirmek daha da büyük.
Tamam. Bu on iki öğrencinin görevidir. Ancak içeriği ve şartlarıyla görevlendirme hakkında daha fazla bilgi sahibi olmadan önce on iki öğrenciyi bilmek isteriz.
Evet. Evet.
Bu on iki kişi kim?
Evet.
Lütfen listelerine göre isimlerini hatırlatın.
Yani bu listeye göre her on iki isimden bahsedildiğinde her zaman Petrus'la başlar ve Yahuda İskaryot'la biter. Bunun dışında bazı farklılıklar var.
Evet.
Ancak burada Matta'nın listesinde onlardan ikili olarak bahsettiğini görüyoruz. Çünkü Mesih onları gönderdiğinde ikişer kişi olarak gönderdi.
iki iki.
Yani sadece burada belirtilen isimleri okursak eğer, birincisi ilk olarak Simon olarak adlandırılan Petrus ve kardeşi Andreas ve sonra nokta Zebedi'nin oğulları Yakup ve Yuhanna, sonra Filipus ve Bartalmay, sonra Thomas ve vergi görevlisi Matta.
Andreas. Tamam.
Onlardan bir kişilermiş gibi bahsettiği açık ve Rab onları bu şekilde iki iki gönderdi. Böylece her grupta her bir çiftin kim olduğu sonucuna varabiliriz.
Tamam. beşinci bölümden başlayarak şöyle diyor: İsa on ikileri şu buyrukla halkın arasına gönderdi. Öteki ulusların arasına girmeyin. Samiriyelilerin kentlerine de uğramayın. Bunun yerine İsrail halkının yitik koyunlarına gidin. Gittiğiniz her yerde göklerin egemenliğinin yaklaştığını duyurun. Hastaları iyileştirin, ölüleri diriltin, cüzzamlıları temiz kılın, cinleri kovun. Karşılıksız aldınız, karşılıksız verin. Kuşağınıza altın, gümüş ya da bakır para koymayın. Yolculuk için ne torba, ne yedek mintan, ne çarık, ne de değnek alın. Çünkü işçi yiyeceğini hak eder. Bu komisyonun bir Samiriyeli kentine girmemelerini ve Yahudi olmayanların yoluna gitmemelerini, daha ziyade İsrail evinin kayıp koyunlarına demelerini söylediğine dikkat çekiyor. Neden?
Aslında Matta İncil'inin on, on bir ve on ikinci bölümlerinin çok önemli olduğunu bilmeliyiz. Çünkü bunlar çok önemli bölümlerdir.
Ve dağıtımcı.
Bu ne anlama geliyor? Bu demektir ki onları İsrail'in kayıp koyunlarına gönderiyor. on birinci bölümde ona ulaştığımızda onun ulus tarafından reddedildiğini göreceğiz. Bölüm on iki liderler tarafından reddedildi ve de affedilemez bir günahın içine düştüler. on üçüncü bölüme geldiğimizde tamamen farklı bir fikir bulacağız. Burada sadece İsrail evine gönderilen bir komisyon var ama ölüm ve dirilişten sonraki yirmi sekizinci bölümde bu nedenle gidin bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin.
Evet.
Onları baba, oğul ve kutsal ruhun adıyla vaftiz edin der. Burada krallık Yahudilere verilir. Ancak on üçüncü bölümden sonra krallığın İsrail için değil, tüm dünya için alan dünyadır olduğunu bileceğiz. Neden İsrail değil? onuncu bölümde sadece İsrail, sadece İsrail olmasına rağmen. Çünkü on birinci bölümde insanlar onu reddetti ve on ikinci bölümde liderler onu reddetti. Böylece İsa karşılığında onları reddetti ve cennet krallığını tüm dünyaya verdi. on üçüncü bölümde açıkça göreceğimiz şey işte bu olacak.
Tamam. Yani bu kısım ve bu komisyonda İsrail'in kayıp koyunlarına yöneliktir.
Evet.
Böylece havarilerin kim olduğunu ve İsrail'in evi olan hizmetlerinin çeşitliliğini biliyoruz.
Evet.
Hizmetlerinin doğası, cennetin krallığı elinizin altında dedi.
Evet.
Elbette hastaları iyileştirme ve cüzzamları temizleme yetkileri vardı. Ama yolculuklarında ne altın, ne gümüş, ne bakır, ne de seyahatiniz için çanta sağlayın. Ancak diğer kısımlarda Markos altıya gittiğimizde Rab onlara tunikler, para ve asa aldırdı. Bu iki görev arasında herhangi bir çelişki var mı?
Hayır, herhangi bir çelişki yok. Burada onlara yedek bir şey almamalarını söylüyor. Onlara fazladan bir asa almamalarını emretti. Böylece eğer bir tanesi kırılırsa yedek bir tane olsun diye başka bir asa, eğer sandalet yıpranırsa diye yedek bir sandalet ve iki tunik almayacaklar. Hayır, ama elbette bir tunik, bir çift sandalet ve de bir asa alacaklardı.
Tamam.
Ama seyahat için tedarik etmeyin. Yani Matta ve Markos arasında çelişki yoktur. Burada onlara alabileceklerinin en azını almalarını ve yedek almamalarını söyler. Çünkü onlar kralın elçileri, ikincisi ise zaman kısa.
Zaman kısadır.
Evet.
Tunik veya sandalet kullanmak için zamanları olmazdı.
Öyle.
Kısa bir süre için basit bir görev, öyle değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Teşekkürler. Şimdi bir ara verip sorularla döneceğiz.
on birinci ayette şöyle diyor, hangi kent ya da köye girerseniz orada saygıdeğer birini arayın ve ayrılıncaya dek onunla kalın. Bir hizmet sunduğumuzda bunu sadece layık olanlar için mi yoksa sadece Tanrı için mi yapıyoruz?
Yusuf kardeş.
Bu vaaz farklıdır. Buna krallığın vaazı denir. Elçi Pavlus, Elçilerin İşleri yirmide Tanrı'nın lütfunun müjdesini sunduğumuz öğreti olarak adlandırdı.
Tanrı'nın lütfu.
Krallığın vaazı kesinlikle onu hak edenler içindir. Evet, Vaftizci Yahya bu ulusta çok uğraşmaya çalışıyordu. İsa hiçbir beden üzerinde hüküm sürmeyecek. Eğer kralı almaya hazır değilseniz mahvolacak ve cehenneme atılacaksınız. Evet, Vaftizci Yahya bunu söyledi. Bugün vaaz farklı. Tanrı'nın lütfu İncil'i vaaz ediyoruz. Düşüşleri ve günahkarları arıyoruz. Tanrı günahkarları kurtarır mı? Evet, günahkarların şefini kurtarmak için geldi. Birinci Timoteus birde Mesih İsa, günahkarları kurtarmak için dünyaya geldi sözü güvenilir ve her bakımdan kabule layık bir sözdür. Günahkarların en kötüsü benim.
Ben.
Peki şimdi bugün kimin çağrısıdır? Yani kimin?
Bütün dünyaya.
Günahkarlara. Evet, İsa'nın kralın oğlunun düğünü hakkında söylediği benzetmeyi anlatan yirmi ikinci bölüme geldiğimizde bu açıktır. Git ve davet edileni ara. Aslında davet edilen insanlar gitmek istemiyorlar. Düğüne ve ziyafete ihtiyaçları yok. Sonra düğün hazır ancak davet edilenler layık değildi diyor. Değerli olanları aramaya gittiklerinde ne yazık ki kimseyi bulamadılar. Ve bu yüzden onlara layık değil ama bulduklarını davet etmelerini söylediler. Şimdi bakın, sadece layık olanları veya bulduğunuz kadarını çağıran bir zamanda mı yaşıyoruz?
Bulduğun kadar.
Bu düğün kesinlikle bugün Rabbi adıyla çağıranlar kurtarılacak diyoruz.
Ayrıca kral yaşayanların yargılanması sırasında tahtına oturduğunda koyunlar krallığın müjdesini vaaz edecektir.
Evet.
Onlara çünkü ben açtım, susadım, hastaydım diyecektir.
Evet.
Yani bazı düşünceler var ve onlara göre bin yıl krallığının bereketlerine gidecek olanlar inanç müjdesini kabul edenler.
Gerçek inanç, Vahiy yediden anladığımız gibi cübbelerini yıkayanlar.
Harika. Bu komisyonun ve bu vaazın temel noktaları ve geniş çizgilerinden bahseder misiniz lütfen? Buyurun.
Bu vaazı anlamak için üç bölüme ayırmalıyız. Birincisi on birden on beşe kadar ayetten başlıyor.
Evet.
Bu Mesih'le beraber olan öğrencilerin komisyonu ve onları gönderdi.
Tamam.
on altıdan yirmi üçe kadar olan ayetler Mesih'in yaşamı boyunca devam eden ancak bundan sonra Aynı kitabın çağrısını yönlendirdiklerinde Elçilerin İşleri kitabının başlangıcına kadar süren komisyondur.
Tamam.
Peki bunu neden söylüyorum? Çünkü aslında Mesih'in günlerinde burada yeryüzündeyken gerçekleşmeyen şeyler var. Mesela on yedinci ayette, çünkü sizi mahkemelere verecek, havralarında kamçılayacaklar. Bu İsa Mesih yeryüzündeyken, İsa'nın yeryüzünde onlarla birlikte olduğu zaman olmadı.
Çarmıha gerilmeden sonra.
Evet, çarmıha gerilmeden sonra on sekizinci ayet, benden ötürü valilerin, kralların önüne çıkarılacaksınız.
Tamam.
Bu, İsa Mesih yeryüzündeyken olmadı. Daha ileri gidersek, çünkü konuşan siz değil, aracılığınızla konuşan babanızın ruhu olacak.
Henüz gelmemişti.
İsa yeryüzündeyken bu olmadı. Kutsal ruhu almamışlardı.
Tamam.
Ama kutsal ruh geldikten sonra Elçilerin İşleri kitabında gerçekleşti ve sonra yirmi üçüncü ayette okuduğumuz zaman kesinlikle size söylüyorum, İnsanoğlu gelmeden önce İsrail şehirlerinden geçmeyeceksiniz.
İnsanoğlu.
Henüz gelmemişti. Bu olmadı ancak gelecekte kilisenin göğe alınmasından sonra gerçekleşecek. İkinci bölümde havarilerin Pentekost'tan sonraki işlerinden bahsediyor. Büyük sıkıntı sırasında kilisenin göğe alınmasından sonra da devam edecek. yirmi dördüncü ayetten bölümün sonuna kadar olan bölüme gelince, Rabbin misyonerlere verdiği talimatlarla ilgilidir ve bunlar her zaman ve her yer için geçerlidir.
Tamam. Evet. İkinci bölüme odaklanalım. Zaten birinci bölümde yorum yaptık ve değerin Krallık İncil'inin gereği olduğunu öğrendik.
Evet.
İkinci kısım hakkında yorum istiyoruz. Söylediğiniz gibi mahkemelere verilerek ve sinagoglarda kamçılanarak bu komisyonları kurmanın bedelini ödetecekler.
Evet.
Bu bakanlığın ve bu komisyonun yolu İsrail için mi yoksa daha sonra tüm dünya için mi? Bu şekilde nasıl dikenli olur?
Yani Elçilerin İşleri kitabını okuduğumuzda bu vaizlerin ve misyonerlerin ne kadar acı çektiğini göreceğiz. Havarilerin kırbaçlandığını kaç kez okuduk. Elçi Pavlus sadece Yahudileri değil, Yahudi olmayanlara vaaz etmeye gittiğinde, Yahudi olmayanlara vaaz etmeye gittiğinde çok acı çekti. Birinci Selanikliler'de bildiğiniz gibi daha önce Filipi'de eziyet görmüş, aşağılanmıştık. Ama şiddetli karşı koymalarına rağmen tanrısal müjdeyi size duyurmak için Tanrımızdan cesaret aldık der. Yani acı ve sıkıntılar vardı. Hapsetme, kırbaçlanmak ve şehitlik. Ve şimdiye kadar İsa'nın adı için şehit olarak ölen insanlar var. Ve Rab burada bize böyle anlatıyor. Ama bize Luka on ikide korkmamamızı da söyledi. Ve burada da insanlardan korkmadığını söylüyor çünkü izin verdikleri dışında hiçbir şey yapamıyorlar. Fakat büyük bir ödülünüz olacak çünkü cennetteki ödülün harika diyor.
Yetkililer onları çağırır ve duruşmalar gerçekleşir ve sorgulama yapılır. Nasıl konuşurlar?
Bu sorulara nasıl cevap verirler? Ayet on sekizde benden ötürü valilerin, kralların önüne çıkarılacak, bunun ardından uluslara tanıklık edeceksiniz. Sizleri mahkemeye verdiklerinde neyi nasıl söyleyeceğinizi düşünerek kaygılanmayın. Ne söyleyeceğiniz o anda size bildirilecek. Çünkü konuşan siz değil, aracılığınızla konuşan babanızın ruhu olacak. Bu ayetler aracılığıyla her yerde görev yapan ve her an çağrılması ve yargılanmasına itiraz edilenlere ne söyleyebiliriz? Ne söylerdiniz?
Şahsen ben yetkililer tarafından çağrılan ve sorgulanan insanları tanıyorum. Rab'be tam olarak güvendiler ve de Rab burada sözlerini yerine getirerek asla başarısız olmadı. Mesih adına bu düşmanlık yeni bir şey değil, çok eski bir düşmanlık. Ama Rab asla sadık tanıklarını yalnız bırakmaz. O daima onlarla beraberdir. Onları asla yalnız bırakmaz.
yirmi üçüncü ayette bir kentte size zulmettikleri zaman ötekine kaçın. Ben kendi hayatları için kaçtıklarını düşünmüştüm burada. Fakat şöyle devam ediyor, size doğrusunu söyleyeyim. İnsanoğlu gelinceye dek İsrail'in bütün kentlerini dolaşmış olmayacaksınız. Muhtemelen kaçarlar ve kaçarken o müjdeyi vaaz etmeye devam ederlerdi.
Evet, tam olarak Elçilerin İşleri on birdeki ayeti hatırlayın. Stefanos'un şehitliğinden sonra kilise büyük bir zulüm aşamasından geçti. Sonra garip bir ifade var. Bu yüzden dağılmış olanlar kelimeyi vaaz ederek her yere gitti. Dağınık ve evlerini ve eşyalarını terk edenlerin sözden nefret etmesini ve artık Tanrı'nın adını vaaz etmemeye karar vermesini bekledik. Sözü vaaz ederek her yere gittiler. Filipi'de Pavlus'la olan da buydu işte. Vaaz vermek için Filipi'den Selanik'e gitti. Onu Selanik'ten attılar. Vaaz vermek için Berea'ya gitti. Yarışı mutlu şekilde bitirene kadar durmayacak olan sadık hizmetçi de öyle.
Harika. Açıkçası bir liderin elçilerine ganimetler, köleler ve servetle kazanılmış bir zafer umudu vermek yerine sıkıntılar, hapishaneler ve ölümle karşılaşacaklarını söylemesine afallamıştım. Belki de kardeş kardeşini teslim edecek diye iftira ederlerdi. Onlara Mesih'in hizmetinin yolunun ne kadar dik olacağını söyledi. Lütfen bana Mesih'in hizmetinin doğası hakkında bilgi verin.
Dağdaki vaazda dar kapıdan girmeye çalışın dedi. Geniş kapı cehenneme açılır. Geniş kapıdan geçmek istiyorsanız devam edin. Bu sizin kararınız. Evet. Elçilerin İşleri on dört, havariler Pavlus ve Barnabas her ikisi de Mesih'e inananlara birçok sıkıntı yoluyla Tanrı'nın krallığına girmeliyiz dedi. Yani yol dikenli bir yol ama bundan sonra cennette ne var? Zafer, lüks, sevinç ve de mutluluk. Cennette işte bütün bunlar olacak.
yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıncı ayetler hakkında yorum yapmanızı istiyorum.
Öğrenci öğretmeninden, köle efendisinden üstün değildir. Öğrencinin öğretmeni gibi kölenin de efendisi gibi olması yeterlidir. İnsanlar evin efendisine Baal Zevul derlerse ev halkına neler demezler. Bu ayetlerde ne görüyorsunuz?
Yani onlardan korkma diyen cümle harika. Çünkü daha önce de söylediğin gibi bu havarilerin ve elçilerin kalbindeki korkaklığı uyandırır mı? Üç kez tekrarladı. Ayet yirmi altıda. Onlardan korkma. Ayet yirmi sekiz. Bedeni öldürenlerden korkma ve sonra ayet otuz bir. Bu yüzden korkma. Rab tekrar ediyor, korkma. Vahiy ikide çekmek üzere olduğun sıkıntılardan korkma. Bak, denenesiniz diye iblis içinizden bazılarını yakında zindana atacak. On gün sıkıntı çekeceksiniz. Ölüm pahasına da olsa sadık kal. Sana yaşam tacını vereceğim. Rab pembe bir resim çizmez. Bunun yerine takipçilerimin yolu olduğunu söyler. sekizinci bölümde Rabbin takipçilerini gördük. Rabbi, izleyenlerin yaşam şartlarını, denizin kabarışı. Deniz neyi temsil ediyor peki? Kötüler sorunlu deniz gibidir ve hava, şeytan havanın gücünün prensidir. Rüzgarı bize karşı ajite ediyor ve denizi ajite ediyor. Kötüler, korkma. İşte bu yüzden Matta sekizdeki öğrenciler gemide korktuklarında Mesih, neden korkuyorsun ey küçük imanlı dedi.
Evet.
Korkma Rab, korkmamamız için inancımızı artırsın.
Amin. Teşekkürler Yusuf kardeş. Bir ara verip konukların sorularıyla döneceğiz.
onuncu bölüm yirmi yedinci ayette diyor ki, size karanlıkta söylediklerimi siz gün ışığında söyleyin. Kulağınıza fısıldananı damlardan duyurun. Bu ayeti açıklığa kavuşturabilir misiniz?
Bir önceki ayet yirmi altı şöyle diyor, bu yüzden onlardan korkmayın. Çünkü örtülü olup da açığa çıkarılmayacak, gizli olup da bilinmeyecek hiçbir şey yoktur ve bu önemli bir prensip. Bu yüzden her şey açıklanacağı için hiçbir şeyi gizlemememiz gerekir. İnanlar ışıkta yaşar. Takip eden ayet sorunun konusudur. Size karanlıkta söylediklerimi siz gün ışığında söyleyin. Bu Hristiyanlıkta gizli uygulamaların olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. Evet, hiç de değil ama yaşadığımız em, zor koşullar var tabii.
Karanlık.
Karanlık. Bazen bu karanlık görünebiliyor. Fakat Rab bizden bu zamanda kendisiyle yaşadıklarımız ve fayda sağladığımız durumları diğerlerine anlatmamızı istiyor. Kulağınıza fısıldananı, yani onunla ilişkinizde duyduğunuz şeyleri damlardan duyurun. Rabbin bize ders verdiği zor koşullardan geçiyoruz ve onun gizli ve kişisel arkadaşlığımızda bizimle konuşuyor. Yararlandığımız şeyi yaşadığımız zor koşullar altında ya da bireysel arkadaşlığımızla yaymamız gerekmekte. Hiçbir şeyi gizlememeliyiz. Ve ayrıca bencil de olmamalıyız. Öğrendiklerimizi sadece kendimize saklamamalıyız. Onu başkalarına da yaymamız gerekiyor ki bundan faydalansınlar.
Dediğinizden anladığım şey bu ayetin Rab bizim zor şartlarımızda bana ne öğretirse başkalarıyla paylaşmam ve diğerlerine onun kişisel öğrenimim sırasında öğrendiklerimi anlatmam gerektiği anlamına geliyor.
Evet, doğru. Kesinlikle.
Size karanlıkta söylediklerimi siz gün ışığında söyleyin.
Karanlıkta. Öyle.
Sözlerinin anlamı bu oluyor. Ve damlardan öğretmek sonraki gelen çok teşvik edici çünkü şöyle diyor. Bedeni öldüren ama canı öldürmeyenlerden korkmayın. Canı da bedeni de cehennemde mahvedebilen Tanrı'dan korkun. Korkmalı mı, korkmamalı mı? Neden korkmalıyız?
Sadece Tanrı'dan korkmalıyız. Otoriteye sahip olan tek O'dur. İnsanın yapabileceği nihai şey nedir? Vücudu öldür. Vücut öldürüldüğünde ne olur peki? Ruh, Mesih'le aynı anda serbest bırakılır. Bu nedenle örneğin Filipililer birdeki Pavlus ne seçeceğini bilmediğini söyledi. Pavlus, yargılanacaksın. Seçim şansı yok. Yine de o kalmak ve ayrılmak arasında kararsızdı. İki seçenek arasında kaldım. Dünyadan ayrılıp Mesih'le birlikte olmayı arzuluyorum. Bu çok daha iyi. Pavlus için önemli olmadığını düşünüyorsun. Ne seçeceği konusunda tereddüt ediyordu. Ayrılmak daha iyi ama daha ihtiyaç duyulan şey kalmaktır ve Rab, hizmetinin henüz yerine getirilmemesi için gerekli olanı seçeceğine inanmıştır.
Sonra yirmi dokuzdan otuz üçe kadar olan ayetler. Birçok serçeden daha değerliyiz. Babamız bizi önemsiyor ve saç tellerimiz bile sayılı. Sizden lütfen bu cesaret verici sözler hakkında yorum yapmanızı istiyorum.
yirmi dokuzuncu ayet dikkat çekici. İki serçe bir meteliğe satılmıyor mu? Bu ayetten serçelerin hiçbir değeri olmadığını öğreniyoruz. Çünkü o zaman en az para birimi olan bakır bir madeni parayla iki serçe alınabiliyordu. Neden iki serçe dedi? Çünkü Rab onları ikişer ikişer gönderdi.
İkişer ikişer.
Sanki Rab değersiz iki serçeyi umursuyorsa neredeyse bir bakır para değeri olan kralın iki elçisini nasıl umursamaz? Öyle değil mi? Yani şöyle diyerek bizi teşvik ediyor. Onun için korkmayın, siz birçok serçeden daha değerlisiniz.
Sonra otuz dördüncü ayetten başlayarak bazılarına şoke edici olabilecek bazı kelimeler var. Yeryüzüne barış getirmeye geldiğimi sanmayın. Barış değil, kılıç getirmeye geldim. Ve bu kılıcın bir sonucu olarak neler olacağını listelemeye başladı. Bir adamla bir başkası arasında, bir babayla oğlu arasında, bir gelin ve kayınvalidesi arasında bir ayrım olacaktır. İsa neden geldi? Ve dünyaya kılıç getirmek için gelmesi ne anlama geliyor?
Mesih'in gelişinin amacıyla Mesih'in gelmesinin sonucu arasında ayrım yapmalıyız. Amaç, barışı sağlamak ve insanların barışın tadını çıkarmasına izin vermektir. Onun gelmesinin sonucu o bazıları tarafından reddedildiğinden ve diğerleri tarafından kabul edildiğinden Mesih'i kabul edenlerin yüreklerinde barış vardır. Ancak Mesih'i kabul etmeyi reddeden kötü insanlardan güvenli olmazlar. Bu yüzden onlara zulmediyorlardı. Ve bir kişinin düşmanları kendi evindekiler olacak. Bir baba oğlunu ya da bir koca karısını teslim ettiğinde ya da tam tersi olduğunda bazı şok edici olaylar görmekteyiz. Bu ölçüde biri sadece iki şey olduğunu, aile bağlarının çok güçlü olduğunu ancak daha güçlü iki şey olduğunu söyledi. İlk şey, bu samimi aile ilişkilerini bile feda etmeye istekli olmamızı sağlayan Tanrı'nın sevgisidir. Annesini ya da babasını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildir. Şimdi ikinci şey, cehennem tarafından belirlenen ateşli düşmanlıktır. Çünkü çoğu zaman bir baba ve bir anne oğullarını ölümüne teslim eder.
Son kısımdaki bir cümlede son bir yorum istiyorum. Babayı veya anneyi benden daha çok seven bana layık değil.
Sizi kabul eden beni kabul etmiş olur. Beni kabul eden de beni göndereni kabul etmiş olur. Bir babayı ya da anneyi sevenlerin Mesih'e layık olmadığı anlamına gelir. Buna karşılık, sizi kabul eden beni kabul etmiş olur. Beni kabul eden de beni göndereni kabul etmiş olur ki bu gökteki babadır. Sonra bu bölümün sonunda üç şey söyler. Bir peygamberi peygamber olduğu için kabul eden, peygambere yaraşan bir ödül alacaktır. Yani şöyle diyor, doğru birini doğru olduğu için kabul eden, doğru kişiye yaraşan bir ödül alacaktır. Burada ölçeği azaltır, bir peygamber büyük bir adamdır ve doğru insan gerçek bir inanlıdır. Tamam, ben sadece doğru bir adamı değil ama bir inananı alacağım. Şöyle diyor, bu sıradan kişilerden birine öğrencim olduğu için bir bardak soğuk su bile veren, size doğrusunu söyleyeyim, ödülsüz kalmayacaktır.
Ödülsüz kalmayacaktır.
Yani o sadece bir öğrenciyse ve ona bir bardak soğuk su gibi en az şeyi verseniz bile Mesih ödülünüzü asla kaybetmeyeceksiniz diyor.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik. Konuklarla inceleyelim. Bugünkü bölümden neler öğrendik?
yirmi yedinci ayetten şunları anladık. Size karanlıkta söylediklerimi siz gün ışığında söyleyin. Kulağınıza fısıldananı damlardan duyurun. Bu Rabbim bize özel derslerimizde kendimiz için söylediği sözleri gizli tutmamız gerektiği, ancak kayınvalidesine buğday sunduğu zaman Rut'un yaptığı gibi başkalarıyla paylaşmamız gerektiği anlamına gelir.
Rab, bedeni öldürenlerden korkmamızı istemez çünkü Mesih'le birlikte olmak çok daha iyidir.
Teşekkürler. Rab sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Sizi de korusun.
Rab sizi kutsasın. Sevgili izleyicilerim, belki Mesih'e olan inancınız yüzünden reddedildiniz ve evinizden, işinizden ve ülkenizden atıldınız. Belki servetinizden, mirasınızdan ve eşyalarınızdan mahrum bırakıldınız. Ancak Mesih'i buldunuz. O zaman tüm insanların en zenginisiniz. Bu yüzden sevgili izleyicilerim, gözlerinizi gerçek kazanca çevirin. Göksel olana, dünyevi olana değil, ebedi olana, geçici değil. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.